Merhaba sevgili dostlar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir hafta ve bu yeni haftada bakalım şimdi değişken burçlar olan İkizler ve Başak burçlarında başlayalım. Bu hafta neler yaşayacaklar? Güneş yükselen ve ay burcunuza göre beni izlemeyi ve arkadaşlarınızla da tabii ki paylaşmayı unutmayınız lütfen. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyalım. Ayrıca sizler de kendi hayatınızla ilgili olarak geleceğe dair merak ettiğiniz soruları profilde bulunan WhatsApp hattından bana danışabilir ve seanslarla ilgili bilgi de alabilirsiniz. Tokyo'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum bu arada. Evet, başlayalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar. Hmm. Evet, bakalım bakalım. Bu yeni haftada hangi enerjiler altında olacaksınız? Hayat size hangi konuda göz kırpacak? Bakalım sevgili ikizler. Evet, bu yeni haftada alınması gereken mesajlar neler olacak? Bitti ve başlıyor. Hayatımda bir sayfayı kapatıyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. Ben zaten <laughs> kolay siler, kolay başlarım. O kadar da herkesin sandığı gibi derinde izler taşımam sanmayın. Ben de derinde izler taşırım ama yapılması gerekeni yaparım. Bir bitiş bir başlangıçla birlikte hayatınızda bir devir bitti, yeni bir devir açıldı demek oluyor bu bir şekilde. Yeni bir hayata doğru yelken açmak, yeni bir işe, yeni bir kariyere ya da yeni bir evliliğe, bazılarınız için yeni bir yere doğru olmak olabilir. Tabii ki hayatında bir ilişkinin bitişi ve bir ilişkinin başlayışı da hayatıyla alakalı olarak da bir sayfayı kapatmakla da alakalı olacak tabii ki. Bu arada bir derin tecrübe yaşamak ve bu derin tecrübeyle açıkçası hayatına yön vereceği de görünüyor. Evet. Bir diğer kartımız diyor ki belirli yer değişikliklerini yapabilirsin, taşınabilirsin, iş değiştirebilirsin, kariyerini değiştirebilirsin ya da belki hayatınla ilgili olarak e, alacağın bazı kararlar için seyahatler yapabilirsin. Bu seyahatler kısa olabilir, uzun olabilir hayatın açısından ve hayatını bir sonraki aşamaya kesin ve kesin geçiriyor olacaksın. İçinden gelen enerjiyle olacak bu daha fazlasıyla.
Diyeceksin ki e, yorgun olduğum dönemlerde hayatımda dinleniyorum ya, şimdi de asıl da keyifle dinleniyorum açıkçası hayatımda. Benim bilgi birikimimden faydalanabilirsin, benimle birlikte dinlenebilirsin istersen. Ve tekrardan yeniden doğuşa doğru yönlenirken insanlara faydalı olmak, çevrene faydalı olmak eylemleri içerisinde gireceğin ve sevgi akıtması konularının hayatına geleceğini söyleyebilirim senin açından. Biraz da kübünü dolduracaksın gibi duruyor açıkçası. Bir diğer kartımız da diyor ki, evet parlıyorum. Geçen hafta da böyle bir şey vardı ikizlere. Sahne benim showtime şeklinde. Şimdi ise şöyle bir şey var. Daha çok keşfedilmek, daha çok insanın ilgisini çekmek, daha çok popüler olmak eylemlerinle birlikte bu, bu kendiliğinden olacak tabii ki. Geleceğinizde bir yükselme, parlama meydana gelecek açıkçası ve sanki yaptığınız, yaptığınız işte öne çıkmak, internette öne çıkmak, e, sosyal medyada popüler olmak diyebiliriz. Bu tarz eylemler içerisinde olabilirsiniz. Bir de kendinizle ilgili olarak da daha kendimi aydınlatıcı, daha rahatlatıcı, daha bilgilendirici bir safhada yer alıyorum ve artık önümüzdeki zaman dilimi için ben planlar yapıyorum diyeceksiniz. Hayatınızla ilgili geleceğe dair planlar, ama bunlar gerçekten güzel ve sizi parlatan planlar olacak. Bir diğer destem sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere neler söyleyecek bakalım. Evet, güzel enerjiler, yeni başlangıçlar, tabii ki yepyeni bir hayata doğru yelken açacaksınız şeklinde görünüyor. Evet sevgili ikizler, sabırla beklemiş olduğunuz bir durumun meyvesini yiyebilirsiniz şeklinde söyleyebilirim bazılarınız açısından. Özellikle yabancı kültürlerle ya da farklı bir dille de alakalı bir konunun hayatınıza akıp geleceğini söyleyebilirim. Sabır konusunda güzel bir testten geçtiniz ve hak ettiğiniz ödülü de çok yakında alıyorsunuz. Geçmişle alakalı hatıraların tekrar aklınıza gelmesi, bir çocukluk arkadaşıyla görüşmek ya da bir şekilde okul arkadaşıyla da görüşmek olabilir. Ya da e, aile içi hatıraların tekrar akıllarınıza gelmesi, bir anlamda bazılarınızın da çocuklarınızın okul konularının sizin gündeminizi meşgul etmesini yaşayacaksınız.
Evet, bir izleniyorsunuz. Birileri sizi izliyor açıkçası. Ne yaptığınızı, e, sosyal medyada ne yaptığınızı, e, olabilirse yakınlarda sen size belki de izliyor bir şekilde ama izleniyorsunuz ve stalklanıyorsunuz kesinlikle. Bir de merak ettiğiniz bir konuyu internet üzerinden araştırmalar yaptığınızı görüyorum bu yeni haftada açıkçası sizin de. Resmi konular hayatınıza akıp gelecek. Avukatlık konular hayatınıza akıp gelebilir. Konsolosluk, vize konuları hayatınıza akıp gelebilir. Bir taraftan da ruhunuzla ilgili maddi aklen düşündüğünüz bir konuda kalbinize de yatırım yapmak, kalbinizi de ortaya koyma durumları yaşayabilirsiniz. Mantıklı bir karar evresinde olacaksınız. Sanatla ilgili konular, biraz böyle müzik, resim gibi konular hayatınızda var olabilir görünüyor bir şekilde ama e, ilahi adalet hayatınıza tecelli ediyor. Hak yerini buluyor ve siz hak ettiğiniz hakkınıza artık alıyorsunuz diyebilirim sizler için. Evet, çok güzel bir evreye giriyorsunuz gerçekten. Parla ve ışılda, hak, ilahi adalet seninle. Evet, bu haftanın enerjileri sevgili ikizler için, yükselen ikizler için, ay burcu ikizler için bu şekilde. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle parladığınız, adaleti, hak ettiğiniz adaleti yaşadığınız, sabrınızın ödülünü aldığınız, geçmişle vedalaştığınız, geleceğe yelken açtığınız bir hafta olmasını diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Merhaba sevgili Başak, yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, hoş geldiniz. Bakalım bu haftaki e, enerjiler etrafınızda nasıl olacak ve hayatınızda hangi etkileşimler altında kalacaksınız? Videonun burasına kadar geldiysen halen beğeni, yorum ya da takip yapmadıysan lütfen hemen güzel parmaklarını onu yapmanı rica ediyorum senden. Evet, şimdi bakalım sevgili Başak, yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, hayatınızla ilgili nasıl bir hafta size gösterilecek, enerjiler etrafınızda nasıl dolaşacak ve siz aslında kendinizi nasıl hissedeceksiniz bu yeni haftada?
Evet, bakalım bu yeni hafta size neler gösterecek. Hmm. Dibe de indim. Dibi de gördüm. Açıkçası sıkıntılarla da boğuştum. Üzüldüm de, kırıldım da. Ama umudumu hiç kaybetmedim. Bu yüzden de şimdi umuda doğru yelken açma zamanı. Biraz da e, bir aksilikle karşılaşmak ya da bu aksilik karşısında bir anda modunuzun düşmesi ama tekrardan kendinizi toparlamanız gibi durumlar söz konusu olabilir görünüyor. Evet. Mental açıdan. <clears throat> Hmm, evet. Şimdi yani ben e, kendimle baş başa kaldığımda kendimi güzel yargıladığımı düşünüyorum diyeceksin. Ama haksız da yargılandığım oldu benim diyeceksin. Ben kimseyi haksız yargılamıyorum. Ya da bir şekilde adaletten yanayım her zaman diyorsun. Ama e, burada özellikle bir yol ayrımına gelmek durumu söz konusu olacak bazılarınız için. Yani seçim yapmak. Hayatınızla ilgili bir seçim yapma durumuna doğru ilerliyorsunuz gibi. Sevdiğiniz mi, işiniz mi? Evet, mutlu ve eğlenceli zamanlar olabilir. Şöyle bir iki günlük kaçamak mı yapsam, arkadaşlarla bir yere mi gitsem, restoran, kafe ya da ufak tatil, belki de kaçamak ama sorumluluklarınızı lütfen unutmayın bu arada. Tamam, keyfini çıkarın. Birkaç böyle hoş muhabbetlerin edildiği, iki dedikodunun yapıldığı, böyle güzel bir vakit geçirilen iki üç gün hayatınıza akıp gelebilir. Fakat orada bu eğlence ortamında sorumluluklarınızın bilincine vararak devam ederseniz iyi olur. Çünkü o kısa bir tatil. Sonra tekrar gerçek hayata geri döneceksiniz. Onu söyleyeyim. Ee, kendi kalbimin emanet edecek bir kişi arıyorum. Güvenecek birini arıyorum. Belli bir zamandır belki de anahtarı attım gitti diyebiliriz. Ama şimdi kalbimin kapısını kendi güveneceğim kişiye açmayı da planlıyorum diyeceksin sen. Bir taraftan da e, daha mantıklı kararlar almak, geleceğe dair önünü görerek hareket etmeye çalışmak gibi. Hani e, kalbinle ilgili olarak hani neler yaşayacağını hissetmek, kalbine yatırım yapmak durumları söz konusu olacak hayatında. Bakalım bir diğer destem sizler için neler söyleyecek.
Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Bakalım. Rahat ve konforun sizinle birlikte olduğu, anne temalarının ve eş temalarının birlikte yürüdüğü, ani hamilelik ve gebelik haberlerinin alındığı sürpriz gebelikler olabilir. Ya da bir şekilde planlanan bir şey varsa bu da gerçekleşebilir hayatınızda. Bir anda sevgi, şefkat, ilgi, huzur, mutluluk durumunun içerinizde, içerisinde olduğunuz, hayatınızda bir kolaylıklar döngüsüne aslında sanki geçiş yapmak gibi ya da o günün çok kolay geçmişi, geçmesi gibi diyebiliriz belki de. Sevildiğiniz, sayıldığınız, hoş tutulduğunuz durumlar içerisinde de kalabilirsiniz. Kıskançlık enerjileri içerisinde hırs sizi sarmış ve hızlı hareket etmek istiyorsunuz. Bir şekilde e, bu hafta içerisinde kısa seyahat yapma olasılığı görünüyor size. Bu seyahatiniz sizden böyle hani bir anda karar verdim, çok hızlı gitmeliyim işte e, ve e, bir şeyleri ben yapmalıyım, kimse yapmamalı, ben, ben olmalıyım. Hırslanma enerjileri biraz negatife çekileceğinizi görüyorum. İkili ilişkilerde üçüncü şahısların da bir araya <laughs> dahil olması gibi durumlarda olabilir, onu da söyleyeyim. Aile bağları ve eskiye dair bağların gündeminize gelirken miras konularının da gündeminizde olacağını söyleyebilirim. En azından bir yerler size miras kalmışsa bunlarla ilgili bir aktivasyon söz konusu olabilir. Bağlanma, demir atma, ait olma istekleri içerisinde olacaksınız bu hafta. Yani güzel bir ilişki yaşama. İşte sizi hırslandırıyor. Herkesin var, niye benim güzel bir ilişkim yok? Herkesin uzun süreli ilişkisi var, benim niye yok? Ya da herkesin bir ailesi var düzgün, benim niye yok gibi. E, hırslar sizi biraz negatife sürükleyebilir. Artık birine ait olmak ve bir yere ait olmak istiyorsunuz gibi duruyor açıkçası. Bir diğer enerji, özellikle hayatınızla ilgili e, karar verdiğiniz bir yolculuğa çıkacaksınız. Burada aklınız biraz geçmişte kalacak. Kalben incindiğiniz ya da kalbinizin kilitlediğiniz bir dönem olabilir o. Ama diyorsunuz ki bir mantıklı hareket etmem lazım, bir iş yapmam lazım. Bir miktar parayla ufak böyle bir seyahat çantasıyla kısa bir seyahate yönlenebilirsiniz. İş seyahati olabilir sizin açınızdan bu. Bir taraftan da bazılarınız için yeni bir aşka doğru gitmek olabilir ve bu yeni aşkta aklınıza takılan geçmişteki bir şey de olabilir. Yoklayabilir sizi yani. Hem geçmişte takılı kaldım ama ilerlemem de lazım. Yani kalbimin anahtarını atıyorum ama mantığımla bir ilişkiye doğru gidiyorum gibi durumları da bazılarınız yaşayacaklar. Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle Mutlu, eğlenceli. Kalbinizin anahtarını atmayın lütfen. Kalben de güzellikler içerisinde yürüdüğünüz, rahatlıkların, kolaylıkların hayatınıza aktığı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Negatiften uzak durunuz lütfen. Unutmayınız. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.